Dostlar hepinize merhaba, Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Borsada bu hafta neler oldu? En çok kazandıran, en çok kaybettiren üç tane halka arz geldi. Bedelli arttırım oldu. Bunlarla ilgili kısa bir video yapmak istedim. Dilerseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle borsada bu hafta en çok kazandıranlar kısmında Egen var. Önceki kapanış on milyon on iki bin beş yüz, en düşük on nokta altmış iki, yüzde yirmi altı nokta yirmi dokuzluk bir değer artışı oldu. Ee, en yüksekte on iki bin altı yüz kırk beş ve kapanışta on iki bin altı yüz kırk beş. Konya'da yüzde yirmi nokta kırk altılık bir büyüme gerçekleşti. Fiyatı sekiz bin iki yüz. Önceki kapanış en düşük ise sekiz bin üç yüz iki. Sasa'da kırk dört lira on iki kuruş önceki kapanış, kırk dört lira yirmi altıda en düşük, yüzde on sekizlik bir getirisi oldu. Yapı Kredi Bankası yüzde on birlik getiri, Hektaş yüzde onluk, Akbank yüzde dokuz kırk iki, Garanti yüzde dokuz, Türk Telekom yüzde altı, Gübre Fon altı nokta elli yedi ve Kozaltı'da yüzde dört nokta seksen birlik bir değer artışı oldu kapanış kısmında. Yani görmüş olduğunuz üzere bir, iki, üç, üç tane bankamız mevcut. Yani alımlar daha çok bankalar üzerinden gerçekleşmiş. Hani banka hisselerine yatırım olmuş diyebiliriz bu kısımda. Peki en çok kaybettirenler kısmında Miatek yüzde on iki nokta yirmi beş, Oyak yüzde on nokta yirmi bir, Bersan dokuz nokta altı, Akfiye dokuz, K C A R e, bu kaç? yedi nokta seksen sekiz, ODAŞ yedi altmış bir, yedi nokta beş, Alfas altı doksan sekiz, altı doksan altı, İmasme'de altı yetmiş altılık bir değer kaybettirmiş borsada bu hafta. S P K tarafından iki tane bedelli arttırma oldu. Fonet Bilgi Teknoloji Anonim Şirketi mevcut sermaye kırk milyondan yeni sermaye yüz kırk dört milyon. İç kaynaktan yüz dört milyon. Lider Turizm Anonim Şirketi altmış altı milyon mevcut sermaye, yüz altmış beş milyon yeni sermaye ve iç kaynaklardan doksan dokuz milyonluk bir e, bedelli arttırım kararı alındı. S P K bu hafta böyle bir karar aldı. Ve S <clears throat> P K'dan da üç tane halka arz geldi. Bunun da videosunu kanala çektik. Detaylı videosunu. Mega Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yirmi sekiz lira otuz kuruştan işlem görecek, halka arz edilecek. Kuzeyboru Anonim Şirketi otuz altı lira yirmi kuruştan, Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi de kırk dokuz lira on sekiz kuruştan halka arz edilecek. Mevcut ortaklardan Cüneyt Ali Turgut'un sahip olduğu dokuz nokta dokuz milyon yüz bin T L ve Abdullah Turgut'un sahip olduğu üç nokta dokuz milyon T L nominal değerli B grubu paylarının satışı gerçekleştirilecek. bir T L nominal değerli paylar otuz altı yirmi, kırk dokuz on sekiz ve yirmi sekiz otuz Megametal Sanayi Anonim Şirketi e, ve Ticaret Anonim Şirketi, özür diliyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Neden böyle bir video yaptım? Bundan sonra her hafta pazar günleri şöyle bir video çekmeye karar verdim. Borsada bu hafta genel anlamda neler oldu? Bununla ilgili videolar gelecek. Takipte kalın. Detayları kaçırmayın.